Aziz milletim, AK Parti iktidarının berbat tarım politikaları çiftçilerimize çile çektirmeye devam ediyor. Tarıma düşman bakan gitti. Bıraktığı miras, o zulüm aynen sürüyor. Bay Kriz ise hala utanmadan gıda fiyatlarındaki artışa karşı ithalatı çare olarak sunuyor. Defalarca söyledik. İthalatla gıda enflasyonunu düşüremezsiniz dedik. İthalat ile ancak kendi çiftçinizin artan maliyetler karşısında ezilmesine neden olursunuz. Enflasyonu daha da tırmandırırsınız dedik. Bu sarmaldan tek çıkış yolu çiftçilerimizi teşvik ederek, destekleyerek üretimi arttırmaktır dedik. Ama inatla dinlemediler. Neymiş? Yaz gelince gıda ürünlerinin fiyatı düşecekmiş. Yahu böyle sığ bir bakış açısı olabilir mi? Bunlar artık ne galoş gerek gezdikleri mübarek Anadolu toprağını tanıyor, ne de çiftçimizin alın teriyle üretirken yaşadığı sorunları umursuyor. Buradan iktidara bir çağrıda bulunmak istiyorum. Daha doğrusu önceden yaptığım bir çağrıyı yinelemek istiyorum. Elektrik zamlarını geri alın. Elektrik zamlarını geri alın. Elektrik zamlarını geri alın. Sakin sesle söylediğimizde duymuyor olabilirsiniz. Ha şimdi yüksek sesle söyledik. Elektrik zamlarını geri alın. Hem de ivedilikle geri alın. Nisan ayındayız. Sıcaklar artmaya başladı. Birçok bölgemizde tarım ürünleri ilk defa bu ay sulanmaya başlayacak. Çiftçilerimiz tarlalarına su verirken elektrik zamlarıyla yüzleşecekler. Yalnızca bu yıl tarımsal sulamada kullanılan elektriğe %100'ün üzerinde zam geldi. Koca bir kış Türk milletini soğuğa ve karanlığa mahkum eden elektrik zamları, Apcan kardeşim de üretimde gördüğü durumu söyledi. Bu sefer de sofralarımızın bereketini kaçıracak. Her ne kadar bu ucube sistem içerisindeki tek görevi arz etmek ve selefinin yerini aratmamak gibi gözüken çiçeği burnunda Tarım Bakanı aç açık kimsemiz yok, herkesin karnı tok dese de hadi oradan be. Hadi oradan be. Bornova'ya git, Bornova'ya. Türkiye'nin en ekonomik durumu iyi ilçelerinden biri bildiğimiz Bornova'ya git. Bağcılar'a git, Sultanbeyli'ye git, Ümraniye'ye git. Hatta Üsküdar'a git de göreyim bakalım aç açık var mıymış yok muymuş.